İsveç'te yaşayan Türk sanatçılar ortak platform oluşturdu. Sanat platformu edebiyat, resim, heykel ve müzik sanatçılarını sanatseverlerle bir araya getiriyor.
İsveç'te yaşayan Türk edebiyat ve sanat çevresi bir araya gelerek kültür platformu oluşturdu. Platformu destekleyen ressam, heykeltıraş, müzisyen ve edebiyatçılar düzenlenen bir gecede bir araya geldi.
Araya toparlayabilmek ve onların arasında görüş
Sanat platformu Türk şair Özkan Mert ve ressam Melisa Birsel Lugren'le ressam İhsan Aydın öncülüğünde kuruldu.
birliği
Oluşuma sanatseverler de destek verdi. Gecede Türk müzisyenlerden oluşan Nostalji grubu da sahne aldı. Grup seslendiği Türk halk ve sanat müziği eserleriyle geceye renk kattı. Türk şair Özkan Mert kendi şiirlerini okudu. Türk ressam İhsan Aydın da Mert'ten etkilenerek Nazım Hikmet'in bir şiirini okudu.
Medet, medet, uzun raylar gider, memleket, memleket.
Keyifli geçen gecede birlikteliğin sanat, edebiyat ve sanatseverler adı altında örgütlenmesine de karar verildi.